Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Daha önceki derslerimizde takip ettiğimiz kitaba devam edeceğiz inşallah. Takip ettiğimiz kitabın ismi İman ve Küfür Muvazeneleri. Kaldığımız yer on ikinci söz, üçüncü esas. Üçüncü esas, hikmeti felsefe ile hikmeti Kur'aniyenin hayatı içtimaiye beşeriye verdiği terbiyeler. Hikmeti felsefe ile hikmeti Kur'aniyenin hayatı içtimai beşeriye verdiği terbiyeler. Burada da yine bir kıyas yapılacak. Hikmeti felsefenin hayatı içtimaiyeye, yani sosyal hayata verdiği, hayat-ı içtimai beşeriyeye verdiği terbiye ile hikmeti Kur'aniyenin hayat-ı içtimai beşeriyeye verdiği terbiyeler. Hayatı içtimai beşeriye, insanların sosyal hayatına. Ama hikmeti felsefe ise hayat-ı içtimaiyede nokta-i istinadı kuvvet kabul eder. Hedefi menfaat bilir. Düsturu hayatı cidal tanır. Cemaatlerin rabıtasını unsuriyet, menfi milliyeti tutar. Semeratı ise hevesat-ı nefsani tatmin ve hacat-ı beşeriyeyi tezyittir. Halbuki kuvvetin şenni tecavüzdür. Menfaatın şenni her arzuya kafi gelmediğinde, gelmediğinden üstünde boğuşmaktır. Menfaatin şenni her arzuya kafi gelmediğinden üstünden boğuş, üstünde boğuşmaktır. Düsturu cidalin şenni çarpışmaktır. Unsuriyetin şenni başkasını yutmakla beslenmek olduğunda tecavüzdür. İşte bu hikmettendir ki beşerin saadeti selb olmuştur.
Ee, birincisi öncelikle ne yapıyor? Ama hikmeti felsefe ise hikmeti felsefenin insanların hayat-ı içtimai beşeriye verdiği terbiye. Nokta-i istinadı neymiş? Kuvvet, kuvvet, kuvvet kabul eder. Hedefi menfaat bilir. Menfaat. Düsturu hayat cidal tanır. Hayatın düsturu cidal tanır. Şimdi e, bunu biraz daha açıklamadan önce Hikmet-i Kur'aniye'nin verdiği terbiyeyi okuyalım. Ama Hikmet-i Kur'aniye ise nokta-i istinadı kuvvete bedel hakkı kabul eder. Gayede menfaate bedel fazilet ve rızayı ilahi kabul eder. Hayatta düsturu cidal yerine düsturu taavvünü esas tutar. Cemaatlerin rabıtalarında unsuriyet, milliyet yerine rabıta-i dini ve sınıfi ve vatani kabul eder. Gayatı hevesat-ı nefsaniyenin tecavüzatına self çekip ruhu maliyata, maliyata teşvik ve hissiyat-ı unsuriyesini tatmin eder. Hissiyat-ı ulviyesini tatmin eder. Ve insanı kemalat-ı insaniyeye sevk edip insan eder. Hakkın şeni ittifaktır. Faziletin şeni tesanüttür. Düstur-u taavunun şeni birbirinin imdadına yetişmektir. Dinin şeni uhuvvettir, incizaptır. Nefsi gemlemekle bağlamak, ruhu kemalata kamçılamakla serbest bırakmanın şeni saadet-i dareyndir. Saadet-i dareyn. Her iki saadet. Hem dünya hem ahiret. Şimdi bakalım. Hikmet-i felsefe ile hikmet-i Kur'an'ın hayat-ı içtimai beşeriye verdiği terbiyeler. Ama hikmet-i felsefe ise hayat-ı içtimaiyede nokta istinadı kuvvet kabul eder. Neymiş? Felsefe, hikmet-i felsefenin düsturu neymiş? Hayat-ı içtimaiyede nokta istinadı kuvvettir. Ama hikmet-i Kur'aniye ise nokta istinadı kuvvete bedel hakkı kabul eder. Dayandığı yer nokta hak iken Hikmet-i felsefe ise kuvvete dayanır. Kuvvet kabul eder. Hedefi menfaat bilir. Felsefe, yani hikmet-i felsefe hedefi menfaat bilir. Amacı hedefi menfaat bilir. Ee, gayede menfaate bedel fazilet ve rıza-i ilahi kabul eder. Hikmet-i Kur'an'ı ise menfaat yerine fazilet ve rıza-i ilahi kabul eder. Düsturu hayatı cidal tanır. Hikmet-i felsefeye düsturu hayatı cidal tanır. Çarpışma, düsturu hayat ee, tanır iken e, e, hayat düsturu cidal yerine düsturu taavvünü esas tutar. Düsturu taavün, yardımlaşmayı kabul eder. Semerat, e, hikmet-i felsefe fes, hikmet-i felsefe semeratı ise hevesat-ı nefsaniyeyi tatmin ve hacat-ı beşeri tezyittir. Yani nefsin heveslerini tatmin etmek ve hevesat-ı nefsaniyeyi tatmin ve hacat-ı beşeriyi tezyittir. İnsanların ihtiyaçlarını daha da arttırmak. Ama hikmet-i Kur'aniye e, düstur teavünü esas tutar, yardımlaşma. Cemaatlerin rabıtasında unsuriyet yerine milliyeti, milliyet yerine rabıta-i dini ve sınıfı ve vatanı kabul eder. Ha, hacat-ı beşeri tezittir. Hikmet-i felsefede halbuki kuvvetin şeni tecavüzdür. Kuvveti esas tutmuşken kuvvetin şeni nedir? Tecavüzdür. Menfaatin şeni her arzuya kafi gelmediğinde gelmediğinden üstünde boğuşmaktır. Boğuşmaya yol açar hep. E, hikmet-i felsefenin o şeyleri hep boğuşmaya, düsturu cidalın şeni çarpışmaktır, çarpışmaya yol açar. Unsuriyetin şeni başkasını yutmakla beslenmek olduğunda tecavüzdür. Yani unsuriyeti esas tuttuğu için, esas tuttuğu için çarpışmaya yol açıyor. Yani ırkçılığı esas tutuyor hikmet-i felsefe. İşte bu, bu hikmettendir ki beşerin saadeti selb olmuş. Yani insanların saadeti selb olmuş. Yani ortadan kalkmış hikmet-i felsefiyeden dolayı. Ama Milletine rabıta-i dini, yani ırkçılık yerine unsuriyet, milliyet yerine rabıta-i dini ve sınıfı ve vatanı kabul eder. Irkçılık yerine neyi tutuyor? Rabıta-i dini ve sınıfı ve vatanı kabul eder. Gayatı hevesat-ı nefsaniyenin tecavüzatını selp çekip ruhu malaniyete teşvik ve hissiyatı uhreviyesini tatmin, ulviyesini tatmin eder. Neymiş? Hevesat-ı nefsaniyenin tecavüzatını sert çekip, yani nefsin o tecavüzatını, heves, hevesat-ı nefsaniyenin tecavüzatını sert çekip engel etmek, engellemek, ruhu maliyata teşvik ve hissiyat-ı ulviyesini tatmin, ulvi hislerini tatmin etmek eder. İnsanı kemalat-ı insaniyeye sevk edip insan eder. Kemalat-ı insaniye sevk eder. İnsan eder. Hakkın şeni ittifaktır. Hakkın şeni, hakkı kabul ettiği için hakkın şeni nedir? Yani vasfı, nitelik, işi ittifaktır. Faziletin şeni tesanüttür, yardımlaşma. Düsturu taavünün şeni birbirinin imdadına yetişmektir. Dinin şeni uhuvvettir. Dinin şeni uhuvvettir. İncizaptır. Nefsi gemlemekle bağlamak, ruhu kemalata kapçımlamakla serbest bırak. Onun şeni saadeti dareyndir. Ne, ne, en son ne oluyor? Saadet-i dareyn oluşuyor. Yani hem dünya saadeti hem ahiret saadeti. Hikmeti Kur'aniyenin hayatı beşeri, hayat-ı içtimaiye beşeriyeye verdiği terbiyedir. Ama hikmeti felsefenin en son açtığı şey ne? İşte bu hikmettendir ki beşerin saadeti selp olmuştur. Hikmeti felsefiyeden dolayı. Hikmeti felsefeden dolayı. Bu dersimiz de bu kadar olsun. Allah'ın izniyle diğer derste kaldığımız yerden devam edelim.